Güneş nedir? Güneş toplanıp gidecek. Kur'an-ı Kerim'in itikadına göre şu şurada yanan ampul nasıl ki günün birinde sönecek, bu ampulün sönmesine nasıl inanıyorsam bir Müslüman olarak Allah'ın verdiği haber olarak diyorum, şu karşı önümde yanan ampulün vakti geldiği zaman söneceğine, o rezistans tellerinin direnişini kaybedip bozulacağına, söneceğine nasıl inanıyorsam, güneşin de aynen söneceğine vallahi inanıyorum. Kur'an haber veriyor. İze şemsü küvvirat. Cenab-ı Hak buyuruyor, güneş zamanı geldiğinde bir yol halısı gibi, bir çarşaf gibi güneşi toplayıp ortadan kaldıracağım. Güneş diye bir şey kalmayacak. Ne aldanıyorsun güneşe ya? Güneşin değeri ne? O senin için halk edilmiştir. Şu ampulü şuraya takan birisi var. Bu ampul kendi kendine buraya gelip takılmıştır denebilir mi? Mümkün değil. Şu avizeyi şuraya yapan bir sanatkar var. Hiçbir zaman şu demirler, ampuller, şişeler, camlar kendi kendine gelmiş buraya takılmıştır denemez. Nasıl şu bir avize buraya takılmış bize hizmet etmek için, Cenab-ı Hak da yeryüzüne hizmet etsin diye güneşi bize kandil, avize diye takmış tavana. Başka manası yok ya. İnsan içindir ya. Böyle bilmek lazım. Allah'tan korkmayı da bu manada anlamak lazım. Saygısızlık olmasın diye. Şimdi sizin çok sevdiğiniz bir misafiriniz vardır evinizde. Çok sevdiğiniz misafir. Hatırını kıramayacağınız bir misafir. Yoldan gelmiştir, yorgundur tabii, bitkindir. Yatağını hazırlamışsınız, yatıyor. O evde yatarken siz, çoluk çocuk dikkat edersiniz, gürültü etmezsiniz, koşmazsınız, bağırmazsınız, müzik dolabını fazla açmazsınız. Niçin? O yatan adamdan korktuğunuz için mi? Yatan adam aslan mı, kaplan mı? Değil. Niye gürültü etmiyorsunuz? Korkunuzdan mı? Hayır. Aman saygısızlık olmasın, rahatsız etmeyelim diye korkarsınız. Bakın ne güzel bir korku bu. Cenab-ı Hak da ondan korkmamız, aman rahmetini bizden kesmesin, bizden razı olsun diye Allah'tan korkarız. Başka bir şey değil. Allah Rahman ve Rahim. Bir kadın niçin örtünür? Tesettür mesela. Resulü Zişan haber vermiş. İleride öyle kadınlar gelecektir ki diyor Habibullah. İleriye